27 Kasım'da Heyetü Tahrir Şam isimli rejim karşıtı Suriyeli silahlı grup, yani kamuoyunda bilinen adıyla HTŞ, Saldırganlığın Caydırılması operasyonunu başlattıklarını duyurdu. Buna Suriyeli diğer muhalif grupların başlattığı Özgürlüğün Şafağı operasyonu da eklendi ve böylece 13 yıl süren iç savaşın son büyük yürüyüşü başlamıştı. Muhalif gruplar kısa süre içerisinde düşmez denilen yerlere girmiş, Halep, Hama, Humus bir bir kontrol altına alınmıştı. Peki Halep'in ele geçirilmesinin ardından HTŞ üyelerine seslenerek Şam'ın kendilerini beklediğini söyleyen ve böylece savaşçılarının gözünde daha da kahramanlaşan Colani kimdir? Pazar sabahının ilk saatlerinde rejim karşıtları kayda değer bir direnişle karşılaşmadan Şam'a girdi. Colani ilk iş olarak Emevi Camii'ne giderek namaz kıldı, Şam sokaklarını dolaştı. Şimdi tüm dünya Colani'nin kim olduğunu, Suriye'de kapsayıcı bir yönetim kurup kuramayacağını tartışıyor. Ahmet El-Şeraa ya da bilinen ismiyle Colani, 1982'de Suudi Arabistan'da Arap milliyetçisi, petrol mühendisi bir babayla coğrafya öğretmeni bir annenin oğlu olarak dünyaya geldi. Hatta babası bugün devirdiği Baas rejiminin ateşli bir destekçisiydi. Colani ismi Golan'a atıfta bulunuyor. Golanlı demek. Çünkü 1967'de İsrail Golan'ı işgal edince ailesi bölgeden ayrılmak zorunda kaldı. Colani 7 yaşındayken ailesiyle birlikte Şam'a taşındı. Şehirde zenginlerin yaşadığı bir semt olan Mezzeh'te seküler bir hayatla büyüdü. Politize olması ve İslamcı bir çizgiyi benimsemesi ise 19 yaşında gerçekleşti. 2000 yılında Filistin'de başlayan ikinci intifadadan etkilendi. Kendi deyişiyle camiye giderek hakikati aramaya başladı. Colani 2003'te Irak'ın işgaline karşı Amerikan askerleriyle savaşmak için Musul'a gitti. Burada terör örgütü El-Kaide'ye katıldı. Daha sonra tutuklandı. İşkenceleriyle ünlü Ebu Gureyb, Buka ve El-Taci gibi hapishanelerde 5 yıl kaldı. Colani'yi tanıyanlar onun liderlik özelliklerini cezaevinde kaldığı süreçte ortaya çıktığını söylüyor. Zaten Colani'yi o dönemler Irak El-Kaide'sinin lideri olan Bağdadi ile tanıştıran şey de cezaevi süreciydi. Colani'den etkilenen bir El-Kaide yöneticisi serbest bırakıldıktan sonra hapishane arkadaşını Bağdadi ile tanıştırdı. Colani Suriye'ye gitmek istediğini söyleyerek izin aldı. Yanındaki 6 kişiyle birlikte Suriye'ye geçerek Suriye El-Kaide'si olarak bilinen El Nusra'yı kurdu. Kısa süre içerisinde 6 kişilik grup 6.000 savaşçılı bir örgüte dönüştü. Suriye İç Savaşı'nda önemli kazanımlar elde etti. Ancak bu dönemde Bağdadi, El-Kaide'den ayrılarak DAEŞ terör örgütünü kuruyordu. Bağdadi, El Nusra'nın da kendilerine bağlı olduğunu açıkladı. Colani ise bağlılıklarının Bağdadi'ye değil, El-Kaide'ye olduğunu söyleyerek DAEŞ'i karşısına aldı. DAEŞ'le El Nusra arasında ciddi çatışmalar yaşandı. Hilafet rejimi kurma iddiasıyla hareket eden DAEŞ, Suriye ve Irak'ta pek çok bölgeyi işgal etti. El Nusra küçülmek zorunda kaldı. Bunu takip eden süreçte Esad rejimi de katliamlarını artırdı. Günün sonunda Colani ve savaşçıları İdlib'e çekildi. İdlib'deki süreç Colani'nin ve savaşçılarının dünya okumasını değiştirmişti. Artık küresel cihat iddiasını benimsemiyorlar, Diplomasiye önem veriyorlardı. Yapmak istedikleri şey Suriye topraklarıyla sınırlıydı ve Suriye halkının özgürleştirilmesi için mücadele edeceklerini açıklıyorlardı. Bu süreçte El-Kaide ile ilişkisini sona erdiren Colani, Şam'ın Fethi Cephesini yani Cephe Fethi Şam'ı kurarak Esed'i devirebilmek için tüm muhalif gruplara çağrı yaptı. Uzlaşı neticesinde bir çatı örgüt olarak HTŞ kuruldu. HTŞ, İdlib'de Suriye Kurtuluş Hükümeti aracılığıyla yönetim tecrübesi edinirken medyada güçlü bir propaganda süreci de yürüttü. Rejim karşıtı diğer gruplarla koordinasyonunu artırdı. Bu koordinasyon Suriye Milli Ordusu'yla HTŞ'nin eş zamanlı operasyonlar düzenleyerek Şam'a yürümesini sağladı. Bu yürüyüş sırasında demokratik bir Suriye yönetimi kurulmasını hayal ettiğini söyleyen Colani, her fırsatta etnik ve dini azınlıklara saygılı davranacaklarını vurguluyor. Hatta Halep düştüğünde bir rahibi vali olarak atadı. Bu Suriye'de tüm kesimler için kapsayıcı bir yönetimin kurulacağının ilk işaretiydi. İkinci işaret ise pazar günü Şam'da yaptığı konuşmayla geldi. Colani yeni dönem için dün Beşar Esed mezhepçilik yapıyordu. Bugün Suriye hepimizin dedi. Mevcut veriler Batılıların DAEŞ'in yeniden dirileceği yönündeki kampanyasının da Şam'ın kontrolünü ele geçiren grupların radikalleşeceği manipülasyonunun da gerçekçi olmadığını gösteriyor. Şimdi HTŞ ve diğer Suriyeli gruplar yeni bir dönemin kapısını araladı. Kapsayıcı ve demokratik bir Suriye'nin inşa süreci başlıyor.